Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bugün sizinle beraber teknoloji yaşam konusunu işleyeceğiz. Bu konuda teknolojinin olumlu ve olumsuz yönlerini göreceğiz. Ve doğru bilgiye nasıl ulaşırım konusunu göreceğiz. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan hemen dersimize geçelim. Teknoloji ve toplum. Teknolojinin olumlu yönleri, olumsuz yönleri. Olumlu yönleri nedir? Bilgiye daha hızlı ulaşabiliyoruz. Mesela tak Google'a yazıyoruz, hemen çıkıyor. Ve kendimizi, sevdiklerimizi daha çok zaman ayırabiliyoruz. Yani yüz yüze telefonda görüntülü konuşma yapıp çok uzaktaki sevdiğimiz bir kişiyi görebiliyoruz. Yüz yüze iletişim kurabiliyoruz. Olumsuz yönleri yüz yüze iletişim azalıyor. Nasıl yani? Herkes telefonun içine gömülmüş. Orada sanki bir kutuya hapsolmuş gibi birbirleriyle konuşurken bile yüzlerini kaldırmaya tenezzül etmiyorlar. Burada yüz yüze iletişimi azaltıyor. Ekran karşısında daha çok zaman geçiriliyor. Aile ilişkileri zayıflıyor. Yani mesela annenin elinde bir telefon, baba bilgisayar başında, çocuk televizyon önünde. Herkes bir teknoloji aletle uğraşıyor. Aile içerisinde bir sohbet, bir konuşma yok. Eskiden böyle değildi. Telefon, tablet olmadığı için hep bir sohbet, hep bir neşe, hep bir huzur vardı aile içinde. Hemen öbür sayfaya geçelim. Doğru bilgiye nasıl ulaşırım? Günümüzde doğru bilgiye ulaşma araçlarının başında genel ağ gelmektedir. Peki her zaman genel ağda doğru bilgiye ulaşabilir miyiz? Ya da ulaşabilmek için neler yapmalıyız? Demiş ki resmi siteler ve edu uzantılı eğitim kurumlarının sitelerinin daha güvenilir olduğunu unutmamalıyız. Evet, edu uzantılı siteler hep daha güvenilirdir ve eğitim kurumlarının siteleri. Genel ağda yer alan her bilgiye güvenmemeliyiz. Evet, her bilgi, genel ağdaki her bilgi doğru değildir. Genel ağdaki bilgilerin güncel olmasına dikkat edin. Evet, mesela haber izleyeceksin. Mesela bugün 29 Ocak, 29 Ocak'ınkini izleyeceksin. Fakat sana gidiyor ne bileyim 20 Ocak'ın haberini açıyor ya da 2021'deyiz, 2020'nin haberini açıyor. Bunun gibi onların güncel olduğuna dikkat etmeliyiz. Genel ağda ulaştığımız bilgileri kitaplarla ve ansiklopedilerle karşılaştırmayız. Evet, her bilgiye güvenmemeliyiz dedim ya. Bilginin doğru olduğunu kanıtlamak için kitaplarla ve ansiklopedilerle karşılaştırmalıyız. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi tatiller.